Sistemde yazıcı ayarları nasıl değiştirilir? Bunun için DİA ana sayfasında bulunan arama alanına gelerek kullanıcı ayarları yazdığımızda çıkan sistem araçları altında bulunan kullanıcı ayarları başlığına tıklayarak ya da DİA ana sayfamızda ekranımızın sağ üst köşesinde bulunan profil simgesine tıklayarak kullanıcı ayarları penceresini görüntüleriz. Kullanıcı ayarları penceresinde yazıcı ayarları butonuna tıklayarak mevcut seçimleri değiştirebiliriz. Buradan karakter yazıcımızı, grafik yazıcımızı ve barkod etiket yazıcımızı seçebiliriz. Bilgi fişi yazıcısında seçtiğimiz türe göre bilgi fişi tasarımımızı seçmemiz gerekmektedir. Eğer bilgi fişi yazıcısında seçtiğimiz yazıcının türü nokta vuruşlu ise çıktı olarak bilgi fişi tasarımı karakter olanlarda, lazer yazıcı ise bilgi fişi tasarımı grafik olanlarda seçmemiz gerekmektedir. Daha sonrasında yapmış olduğumuz seçimleri kaydedelim. Sistemdeki tasarımları inceleyecek olursak arama alanına gelerek fatura fişi yazdığımızda raporlar alanında bulunan fatura fişi başlığına tıklayarak fatura fişi ekranını görüntüleriz. Burada tasarım olarak seçtiğimiz fatura çıktısı gelecektir. Sistemde tanımlı olarak fatura çıktısı karakter tasarımlı ve grafik tasarımlı olarak kullanılmaktadır. Bu adımları izleyerek yazıcı ayarlarınızı değiştirebilirsiniz.